Pofi ile tam zamanında banyo zamanı. Neymiş, benim adım Pofi, bir panda yavrusuyum. Evet, oyun oynuyor Pofi. Pofi. Bakalım mı? Aa, bak burada. Bak bıcı bıcı yapıyor. Kırt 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 kaşın, kaşınmaya başlamış Pofi. Bıcı bıcı yapacak. Annesi hemen küveti hazırlamış. Ne varmış burada? Banyosu bitmiş. Ama önce aa! Bak suyun içine hop hop yapmış. Bak. Bak annesi Pofi'yi alıp küveti suya koymuş. Şıp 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 yapıyor. Şap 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 sıçratmadan oynuyormuş. Bak burada. Ay bıcı bıcı yapıyor. Bıcı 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 bıcı. Evet Pofi. Köpüklerle etrafına beyaz bir kale yapmış. Annem banyo zamanı bitti dediğinde havlumla kurulanırım.